Günaydın arkadaşlar. YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördüm. Yine sizlere harika bir video ile geldim arkadaşlar. Umarım siz de benim sizler için getirdiğim videoları beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Türkiye'de Ada Masalı'nda e, aşkları alevlenen Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz bildiğimiz kadarıyla e, Bodrum'da tatil yapmaktadırlar arkadaşlar ve tatilin sonrasında e, yoğun bir program yapacakları ve harika dizi çekimlerinin geleceğini açıklamış oldular. E, tatil sonrasında yeni bir projede yer alacaklarını söyleyen çift harika bir e, haberle hayranlarını sevindirmiş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Siz de videomu beğenmeyi, yorumlara düşüncelerinizi bölüşmeyi unutmayın. Hoşça kalın.